Merhaba weazelnews takipçileri. Şu anda Mirror Park bölgesinde bir market soygunu gerçekleşmekte. Rehinenin durumu ve soyguncuların durumu hakkında bilgi almak için polis ekiplerini beklemekteyiz.
M R P D altı yüz altmış kıdemli memur Edwin Lauren, Mirror Park'ta gerçekleşen market soygununda herhangi bir olumsuzluk yok. Rehinenin durumu iyi. İçeride iki tane soyguncu var. Gerek marketçi gerek de rehin alınan kişinin durumu gayet iyi. Birazdan ekiplerimiz tarafınca kovalama başlayacak.
Ee, soyguncular daha önce bir eyleme karışmış kişiler mi? Bunu tespit edebildiniz mi?
Soyguncular hakkında herhangi bir tespitimiz bulunmadı. Kişiler maskeli, kıyafetleri oldukça kendini koruyabiliyor yüz hatlarını. Herhangi bir şey görüş sağlamadık. Yakalandığı zaman zaten herkesin haberi olur.
Soyguncular şu anda çıkış yapmakta. Birazdan canlı sıcak takip başlayacak. Ee, evet, an itibariyle soyguncular marketten çıkış yaptı. Polis ekipleri peşlerinde. Tekrar merhaba weazelnews takipçileri. Reyne yanımızda. Durumunuz iyi mi? Size bir zarar verdiler mi?
E, herhangi bir zarar görmedim. E, aksine bana ekstra bir iyi davrandılar. Bir dostmuş gibi. Herhangi bir zarar vermediler.
Nasıl gerçekleşti peki olay? Sizi nereden kaçırdılar?
E, tam olarak şu sağ taraftan, marketin sağındaki ta- yoldan, köprüden aldılar beni bir anda. Araçla önümü kestiler, motorla gidiyordum ben. Önümü kestiler. E, zorla araca bindirdiler silah doğrultarak. Bu şekilde getirdiler beni buraya. Galiba iyi insanlar. E, beni işimden alıkoydukları için cebime yüz dolar sıkıştırıp öyle gönderdiler. Bu kadar.
Teşekkürler.